Değerli takipçilerimiz, sevgili gençler merhaba. Bugün Muammer Hocam konuğumuz. Kendisi fizik öğretmeni. on beş yıldır fizik tec- tecrübesiyle Y K S sınavına öğrenci hazırlıyor. Bugün Y K S'yi fizik branşı özelinde değerlendiriyor olacağız. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Yunus Hocam.
Nasılsınız? Dilerim her şey yolundadır.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sizler de iyisinizdir.
Teşekkür ederim hocam. Bizler de iyiyiz. Hızlıca konuya girelim dilerseniz. Y K S iki bin yirmi beş süreciyle ilgili bir fizik öğretmeni olarak sizin değerlendirmeleriniz, gözlemleriniz nelerdir Sayın Hocam?
Yani e, sınava baktığımızda, yani T Y T kısmını öncelikle tabii e, konuşalım. T Y T diğer senelerden çok farklı değildi. E, bizim zaten e, standart dediğimiz artık belli başlı konularımız var. E, yine o konulardan e, sabit bir şekilde sorular geldi ki bunlar mesela ısı ve sıcaklık ünitesi. E, her sene oradan bir soru geliyor. Yine bu sene de geldi. Aynı şekilde dalgalar, e, optik ve e, elektrostatik ve elektrik dediğimiz kısımdan. E, sadece dalgalardan gelen soru e, sanırım öğrencileri bir nebze zorladı. O da şey, yani sorunun e, tekniğini bilmeyen, yani o soru kalıbını bilmeyen e, öğrenciler biraz burada zorlandılar. Elektros, yani genelde aslında e, elektrostatik ve elektrik evet beraber telaffuz ediyoruz ama son birkaç yıla baktığımızda e, ÖSYM hep burada elektrik kısmından soru soruyordu. Yani devrelerden, e, lamba parlaklığından vesaire soru soruyordu. Fakat bu sene e, ondan farklı olarak e, oradan sormadı, elektrostatikten sordu. E, bu tabii öğrenci nezdinde biraz dezavantajlı oluyor. E, elektrik dediğimiz ünite e, uzun süreli e, öğrencinin vakit ayırması gereken bir, yani çalışma anlamında, e, sınava hazırlanma anlamında uzun e, süre alan bir konu. Yani buraya çalışan öğrenciler biraz tabii şey oldular, yani dezavantajlı oldular. Niye? E, oradan soru gelmedi. E, sadece e, o en baş kısmından, yani belki öğrencinin bir saat zaman ayırıp ayrı e, halledebileceği konudan e, soru gelince bu e, bir nebze yani uzun süreli çalışan öğrenciler için kötü oldu. Ben burada hep şunu söylüyorum. E, o sene yapılan M S Ö'yü aslında T Y T için e, bir bakıma e, yani ne tarz soru gelebileceği anlamında bir göz kırpıyor öğrenciye. E, ben e, kendi öğrencilerimde hep şunu söylemiştim. Yani M S Ö'de e, kaldırma kuvvetinden soru gelmiş olması yine bu sene kaldırma kuvvetinden e, soru gelebileceği anlamında e, bir e, ön e, bize şey veriyordu, yani bir ön sezi veriyordu, bilgi veriyordu. Kaldırma kuvvetinden soru geldi. E, kuvvetten bir soru geldi ve hareket ünitesinden bir soru geldi. Yani dediğim gibi önceki senelerle aslında şey, e, T Y T anlamında benzerlik gösteriyor. Ama A Y T'ye baktığımızda A Y T, yani ben şahsi görüşüm, bu tamamen şahsi görüşüm. Ben A Y T'de şeyi beğenmedim açıkçası. Konu dağılımını beğenmedim. iki bin yirmi beş A Y T konu dağılımını.
Çünkü yine burada şu anlamda e, söyleyeceğim. Bir, e, birçok konu var. E, ve ister istemez öğrenciler her konuya e, zaman ayırıyorlar, çalışıyorlar. Yani burada konu eleme şansları yok. Çünkü e, her zaman her konudan soru çıkabilir. Ama yine e, yani on ikinci sınıf konularına baktığımızda e, orada birçok konu başlığından mesela soru sorulabilecekken ÖSYM burada soru sormadı. Yani aynı konu başlığından gidip de iki soru, soru sormayı tercih etti. Mesela burada bazı konu e, başlıklarını e, dolayısıyla devre dışı bırakmış oldu. Ama e, önceki senelerle yine banko dediğimiz kısımlardan yine şey geldi, yani sorular geldi, benzerlikler gösteriyor ki bunlar mesela çembersel hareket vazgeçilmez. Yani yine çembersel hareketten bir soru soruldu. Önceki senelerde de böyleydi. E, aynı şekilde mesela basit harmonik hareketten bir soru soruldu. Önceki senelerde de bu şekildeydi. Kepler açısal momentum dediğimiz kısımdan yine bir soru soruldu. E, dalgalardan da e, bir soru soruldu. Önceki senelerden farklı olarak işte e, dalganın ötesinden bir soru geldi. Yani kırınım kısmından bir soru geldi ve elektromanyetik dalgalardan da bir soru geldi. Hani buradan tek soruyla geçebilirdi ÖSYM ama buradan iki soru sormayı tercih etti. Ee, önceki senelerde çokça sorulan e, ki çok dar bir konu yani bana göre görüntüleme teknoloji dediğimiz bir konu var. E, ÖSYM yine buradan soru sormayı tercih etti ki e, radyoaktiviteyi, fotoelektrik olayı, e, süper iletkenliği, nanoteknoloji, yarı iletkenliği burada e, devre dışı bıraktı. Buradan soru sormadılar. E, bu da buralara çalışan öğrenciler için biraz e, dezavantajlı olduğu gibi diyebilirim. Ki burada bir de şunu söyleyeceğim. Mesela momentum konusu öğrencilerin genelde zorlandığı, e, yani çalışırken sıkıntı çektiği bir konu. ÖSYM buradan soru sormadı. Yani mesela bu konuyu ben yapamıyorum deyip de çalışmayan bir öğrenci belki de şey sağladı, E, avantaj sağladı. İvmeli hareket dediğimiz e, konudan e, tek soru sorulması yeterliyken ÖSYM mesela burada iki soru sormayı tercih etti. Bunları söyleyebilirim e, iki bin yirmi beş T Y T ve A Y T için.
Peki hocam, T Y T ile ilgili şunu duydum. Dalgalar zorlayıcı geldi. Bir de e, genel sürecin dışında elektrikle ilgili bir konuda farklı bir alandan sorunun geldiğini e, anladım. E, galiba A Y T'de daha büyük bir e, konu ya da kazanım dağılımı anlamında farklılaşma ya da sürpriz içerikle mi karşılaştılar? Öyle mi yorumlamalıyım burayı?
Şöyle A Y T için e, yani benim adıma sürpriz şu oldu. Çok fazla konu varken yani kazanım anlamında ya da düşünelim. Yani konu olarak ifade etmeyelim de bunu kazanım olarak ifade edelim. Yani burada birçok kazanımdan soru sorulabilecekken e, ÖSYM biraz daha dar ilerledi diyebiliriz. Yani burada konu başlığı olarak yani e, sorması yani sorulabilecek olan yerlerden soru sormadı. Bu da tabii e, yani çalışan öğrenci için biraz şey oldu, yani oralara çalışan öğrenci için dezavantaj oldu diyebilirim.
Bu durum öngörülebilir miydi Muammer Hocam?
Yani bence öngörülemez çünkü e, sonuçta şey belli, yani kazanımlar belli, e, çalışılması gereken yerler belli. Yani biz sadece burada şunu öngörüyoruz.
Hı hı.
Evet, e, az önce ifade ettiğim o konu başlıkları var. Bur- buralardan Ö S Y M kesinlikle soru soruyor.
Hı hı.
E, buralara e, çalışıldığı zaman evet muhakkak soru geliyor. Ama onun dışında kalan e, kazanımlara baktığımızda e, yani soru gelme ihtimali de var, soru gelmeme ihtimali de var. Ama e, aynı kazanımdan e, veya aynı konu başlığından birden fazla soru sormak yerine e, kazanımlara dağıtılması bence e, çalışan öğrenci için daha e, faydalı olur diye ben düşünüyorum. Yani en azından sınavda e, bunu ölçebilirdi Ö S Y M.
Peki hocam, fizik özelinde yüksek netler yapabilmesi için bir öğrencinin hem T Y T'de hem A Y T'de ayrı ayrı e, neler önerirsiniz?
Yani öncelikle tabii e, şunu söyleyeyim. Öğrenciler e, fizik çalışmaya başladığında on ikinci sınıf özelinde bu başlangıç yani on ikinci sınıfa kalmamalı. E, on birinci sınıftan itibaren aslında şeye başlamaları gerekiyor. Yani e, evet on birinci sınıfta sağlam bir A Y T temeli atılıyor. E, yani önemli konular var ama e, on birinci sınıfın yanı sıra öğrencinin bence T Y T'ye de götürmesi gerekiyor. Çünkü e, bunu yapmazsa dokuz ve on çok geride kalıyor. E, T Y T'de sadece dokuz ve on konularını içerdiği için bu sefer on ikinci sınıfta öğrenci sıfırdan dokuz ve onuncu sınıf konularına başlamış gibi oluyor. E, bunun yanı sıra şimdi on birinci sınıf e, öğrenciler için yani fizik anlamında en zorlu geçen seviye aslında. Yani şeyi düşündüğümüzde dokuz, on, on bir, on iki düşündüğümüzde on birinci sınıf en zorlu olan kısım. Şimdi on birinci sınıf konularını öğrenci çok iyi bir şekilde öğreniyor. Fakat e, yani benim karşılaştığım en büyük problem şu. on ikinci sınıfta öğrenci A Y T veya işte T Y T hazırlık yani Y K S hazırlık sürecine başladığında sanki on birinci sınıfı hiç bilmiyormuş gibi davranıyor öğrenciler. E, bununla sık karşılaşıyorum. Burada da şunu ben problem olarak görüyorum. on birinci sınıf e, bittiği zaman veya bitmeye yakın aslında öğrencilerin on birinci sınıfı e, sanki hiç bitmemiş gibi, sanki tekrardan e, bir okul sınavına girecekmiş gibi sene başından itibaren ne öğrendiyse yaz boyunca bunu tekrar etmesi gerektiğini düşünüyorum ki e, on ikinci sınıfta sanki e, sil baştan başlamış gibi olmasınlar.
Yani orada kazanımların diri tutulması lazım. Konulardan kopmamak adına doğru mu yorumluyorum acaba hocam?
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Peki yine bununla bağlantılı olabilecek ama e, belki genel diğer branşlara da yansıyabilecek bir şekilde şunu sorabilirim. Y K S iki bin yirmi altı tayfa nasıl çalışsın hocam Y K S'ye?
Yani öncelikle e, ikiye ayıralım aslında bunu. Çalışmaya e, başlamış olan, yani on birinci sınıfta itibaren çalışmaya başlamış olanlar veya hiç başlamış başlamamış olanlar. Bir de artı tabii burada şey eşit ağırlık öğrencilerine de belki bir iki tavsiye verebiliriz.
Hı hı.
E, öncelikle basit olandan başlayayım. Yani eşit ağırlık öğrencilerine bir iki tavsiye vereyim. Sadece sayısalcılar için düşünmeyelim. Şimdi T Y T'de e, hem eşit ağırlıkçılar hem sayısalcılar tabii ki şey yapmalılar. E, yani burada fizik sorusu çözmeleri gerekiyor. Burada e, eşit ağırlık öğrencileri belki konu bazlı ilerleyebilirler. Yani e, yedide yedi yapmak gibi, fizikte yedide yedi yapmak gibi bir hedefleri yoksa belli başlı konulara çalışabilirler. E, bunların içerisinde tabii ne var? Isı ve sıcaklık var. Mesela dalga ünitesi var. E, optik geniş bir ünite olsa da aslında çalışılması gereken bir ünite ve tabii ki elektrostatik ve elektrik. Yani bunlara zaman ayırdıkları zaman e, dört tane soruyu halletmiş oluyorlar ki eşit ağırlık öğrencisi için de e, yani ortalamanın üstünde bir hedefi olan bir öğrenci için dört tane fizik yapmak oldukça e, iyi gibi e, anlaşılıyor diye biliyorum. Onun dışında e, on birinci sınıf itibariyle çalışmaya başlayan arkadaşlara tavsiyem şu olur. Eğer ki on birinci sınıfta T Y T'yi hallettilerse, yani T Y T fizik konularını gözden geçirdilerse e, tekrardan başa dönüp dönüp konu çalışmalarına gerek yok. Yani buradaki en büyük tavsiyem e, soru bankası bitirmeleri, soru bankası noktasında da e, yani böyle piyasada olan her soru bankasına koşmalarına gerek yok. Ama şunu da çözeyim, bunu da çözeyim değil. Herhangi bir yayının bir soru bankasını veya yanına hadi bir tane daha ekleyelim. İki tane farklı yayının soru bankasını çözdükten sonra ben çok fazla soru bankası özelinde ilerlemelerini tavsiye etmiyorum. Yani fizik adına öğrencilerin. Neden? E, çünkü soru bankasında bir konunun içerisinde e, hani böyle soru sayısını arttırmak için e, tam böyle sınav ayarında olmayacak sorularda kullanılabiliyor. Bunun yerine benim e, ben şunu şiddetle tavsiye ediyorum. Branş denemesi çözmelerini istiyorum. Yani branş denemesi çözerek ilerlemek e, bence konuyu diri tutmak adına soru bankasından çok daha faydalı diye düşünüyorum. Yeni başlayacak olanlar varsa e, burada yani okullar açılana kadar ki e, okulların açılması tabii bir nebze de olsa öğrencileri e, zaman anlamında sıkıntıya sokuyor. E, bence e, yani bu yaz tatilinde halledebildikleri kadar e, konu halletmeleri gerekiyor T Y T özelinde. Yani A Y T zaten şey kalacaktır, yeterli zaman kalacaktır ama e, yani tüm öğrenciler için şunu da söyleyebilirim. Zaman anlamında e, yani Aralık ayını çok da T Y T adına geçmemeleri gerekiyor. Yani Aralık ayına kadar en azından T Y T konuları bitmiş olmalı. Çünkü sonrasındaki kalan süreçte e, tamamen A Y T, yani branş denemeleriyle e, konu, yani öğrendikleri T Y T konularını diri tutarak e, sonrasında A Y T üzerinde ilerlemeleri gerekiyor. A Y T'de de şöyle bir durum var. Yani A Y T konularının ne zaman bittiğinin çok da bir önemi yok diye düşünüyorum. Şöyle ki A Y T konuları e, yani Mart'ta da bitebilir, Nisan'da da bitebilir, Mayıs'ta da bitebilir. A Y T'de çünkü e, yani grafik hep yukarı yönlü oluyor. Çünkü öğrenci konuyu öğreniyor, sonra karşısına çıkan, yani denemelerde karşısına çıkan soruyu yapabiliyor. Konuyu öğreniyor, soruyu yapabiliyor. Dolayısıyla her konu ona e, bir net şeklinde bir kazanım sağladığı için e, ne zaman bittiğini çok da e, dediğim gibi bir önemi yok. Yani burada Mayıs veya Nisan, Nisan diyelim. Yani Nisan'ın sonları aslında şeydir, e, A Y T konularının bitmesi için ideal bir süredir. Sonraki kalan süreçte zaten öğrenci çözdüğü denemelerle veya çözdüğü branş denemeleriyle e, konuları e, yeterince şey yapacaktır, yani sağlamlaştıracaktır diye düşünüyorum.
Hocam teşekkür ederiz. Hem geniş kapsamda takvime yayılı bir şekilde hem de eşit ağırlık on birinci sınıfta başlayan, on ikinci sınıfta başlayan bir kitleye çeşitli öneriler verdiniz. Çok sağ olun. Ee, Benim genel olarak e, sor- soracaklarım, sorularım bunlardan i- ibaretti. Ama sizin özellikle e, yani sormamı beklediğiniz yahut şunu da ele almak isterim dediğiniz bir şeyler varsa son sözlerinizle birlikte toparlayalım.
Şunu e, sadece şunu söyleyebilirim, ekleyebilirim. Burada e, başlarken, yani bu sürece başlarken şunu muhakkak öğrenciler yapsınlar. Yani e, iki bin yirmi beş T Y T, işte iki bin yirmi beş A Y T, bu iki bin yirmi dört de olabilir veya M S Ö e, sınavı da olabilir. Bir açıp baksınlar bakalım ÖSYM ne sormuş, ne tarzda soru sormuş. Çalışmalarını bu şekilde e, yönlendirirlerse daha doğru çalışırlar diye düşünüyorum. Yani e, en azından şunu artık alışırlar. Mesela e, bazı kaynaklarda sorulan soru tipleri hiçbir zaman ÖSYM'de sorulmuyor. Yani öyle bir soruyla vakit kaybetmek yerine o soru üzerine geldiklerinde ha benim bunu anlamama gerek yok, yani çalışmama gerek yok deyip çizip geçerler. O yüzden e, şiddetle öncelikle e, sorulan soruları bir analiz etmelerini tavsiye ediyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için, davetimizi kabul ettiğiniz için. Dilerim çocuklar, gençler için de faydalı olur. Y K S iki bin yirmi altı tayfanın da önünü açar bu süreç. Çok sağ olun, hoşça kalın.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.